Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kilo veremeyenlerin yaptığı altı büyük hatadan bahsedeceğim. Evet, kilo verme sürecinde siz de istediğiniz sonuca ulaşamıyorsanız, kilo veremiyorsanız aslında yalnız değilsiniz. Bu süreçte kilo veremeyenlerin yaptığı altı büyük hatayı bilimsel veriler doğrultusunda bu videoda sizinle paylaşıyor olacağım. Diyet yaptığınız halde kilo veremiyorsanız eğer, bu aslında diyet sürecinde çok sık karşılaşılan bir durum ve farkında olmadan yapılan bazı hatalar oluyor ve bu hatalardan birincisi çok düşük kalorili diyet yapmak, çok az yemek ve metabolizmayı yavaşlatmak. Maalesef biz az besin aldığımızda vücudumuz bak bana az besin geliyor, harcadığım enerji miktarını azaltayım deyip metabolizmayı yavaşlatıyor ve vücudumuz kıtlık psikolojisine giriyor. Biz yeterli ve dengeli beslendiğimizde aslında vücudumuz gerekli kalori açığını çıkartıyor ve hedeflediğimiz forma daha kısa sürede ulaşabiliyoruz. Bu yüzden siz de etkili sonuçlar alabilmek adına lütfen şok diyet programlarından, çok düşük kalorili diyet programlarından uzak durun. Yapılan bilimsel çalışmalarda uzun süredir düşük kalorili diyet yapan kişilerin metabolizma hızının yavaşladığı sonucuna varılmıştır. Lütfen siz de kendiniz için dengeli bir beslenme programı uyguladığınızdan emin olun. Kilo veremeyenlerin yaptığı ikinci büyük hata hep kardiyo çalışmak, hiç kas antrenmanı yapmamak. Vücudumuzdaki kas dokusu arttıkça metabolizma hızımız artıyor ve gün içerisinde açığa çıkan kalori miktarı çok daha fazla oluyor. Kilo verme sürecimiz kolaylaşıyor. Ancak biz kilo verme sürecinde kas dokusundan yıkım oluyorsa vücudumuzda sarkma ve deformasyonlar oluşmaya başlıyor ve bazal metabolizma hızımızın düştüğünü görüyoruz. Siz de eğer bazal metabolizma hızınızı yükseltmek istiyorsanız mutlaka kas antrenmanları yapmanız gerekiyor. Yapılan bilimsel çalışmalarda görülüyor ki direnç egzersizleri kilo verme sürecinde yağsız kas kütlesinin korunmasına yardımcı olur. Yani siz de metabolizmanızı hızlandırmak istiyorsanız mutlaka direnç egzersizleri de yapmalısınız. üç. Kilo veremeyenlerin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi de uyku düzenine hiç dikkat etmemek. Gece uykuda, özellikle de derin uykuda yağ yakımı devam ediyor ve gece açlık tokluk, leptin, ghrelin hormon salınımı oluyor. Yani biz eğer gece üçte dörtte uyuyorsak ve sabah sekiz dokuzda kalkıyorsak ve ertesi günü iştahımızı kontrol edemiyorsak aslında bunun en büyük sebebi uykumuzun düzensiz olması. Düzenli uyumadığımızda gece tokluk hormon salınımı olmaz ve derin uykuda yağ yakımı gerçekleşmediği için maalesef tartıda istediğiniz sonucu alamazsınız. Yapılan bilimsel çalışmalarda günde beş saatten az uyuyan kişilerin obezite olma olasılığının yüzde elli beş olduğu ortaya çıkmış. Yani biz gece dört beş saatten az uyuyorsak ve ertesi gün sürekli iştah atakları yaşıyorsak, ya ben neden sürekli açım, neden sürekli bir şeyler yemek istiyorum diyorsanız aslında bunun sebebi biyolojik etkenlere, biyolojik nedenlere dayalı. Bu yüzden sizin de uyku düzeniniz bozuksa ve gün içerisinde sürekli karbonhidrat yeme atakları yaşıyorsanız lütfen uyku düzeninizi sağlayın. Bu yüzden Siz de iştah kontrolünüzü daha rahat sağlamak ve hedeflediğiniz forma daha sağlıklı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız lütfen uyku kalitenizi arttırın. Kilo veremeyenlerin yaptığı dördüncü hata ise sıvı alınan kalorileri hesaba katmamak. Gün içerisinde masum gibi görünen şekerli içecekler, latteler, hatta masum gibi görülen meyve suları aslında gizli kalori kaynaklarıdır. Bu besinleri tükettiğinizde, bu içecekleri içtiğinizde maalesef yüksek miktarda kalori alırsınız ve bu kilo verme sürecinizi yavaşlatır. Yapılan bilimsel çalışmalarda şekerli içecek tüketiminin obeziteyle ciddi bir ilişkisi olduğu kanısına varılmıştır. Yani biz sabah kahvaltısını sağlıklı bir şekilde yapıyoruz. Öğlen sağlıklı bir salata tüketiyoruz. Ancak ara öğünümüzde gidip yüksek kalorili bir içecek içtiğimizde maalesef açığa çıkardığımız kalori miktarının fazlasıyla bu içeceği tükettiğimizde fazlasıyla geri almamıza sebep oluyor. Yani biz sabah kahvaltısını sağlıklı bir şekilde yaptık diyelim. Öğle yemeğinde sağlıklı bir salata tükettik ve ve bir miktar kalori açığı oluşturduk. Ancak ara öğünde gidip yüksek kalorili, şuruplu, karamelli bir içecek içtiğimizde kaloriyi fazlasıyla geri aldığımız için aslında kahvaltı ve öğle yemeğinde açığa çıkardığımız kalori miktarı boşa gitmiş oluyor. Yani bizim hedefe ulaşma süremiz uzuyor ve diyet yapıyorum sanıp içtiğimiz içecekler yüzünden kalorileri maalesef tekrardan almış oluyoruz. Lütfen siz de kilo verme sürecinde çok fazla şekerli içecek içiyorsanız ve kilo verme süreciniz yavaş seyrediyorsa tekrardan içtiklerinizi gözden geçirin. Evet, kilo veremeyenlerin yaptığı beşinci yanlış ise stres faktörünü göz ardı etmek. Çünkü bizim vücudumuzdaki stres faktörü arttıkça böbrek üstü bezlerinden salgılanan kortizol seviyeleri yükseliyor. Bu da maalesef vücudumuzda iştahın açılması ve yağların depolanmasıyla doğru orantılıdır. Kortizol seviyeleri yükseldikçe maalesef göbek çevresindeki yağlanma artar ve biz hem duygusal olarak, psikolojik olarak stres faktörü arttığı için yedikçe o duygularımızı bastırmaya çalışırız. Fizyolojik olarak da bu yediklerimiz maalesef yağ olarak depolanır. Yapılan bir bilimsel çalışmada kortizol yüksekliğinin abdominal yağlanma ile bağlantılı olduğu ortaya çıkmış. Yani stres faktörü yükseldikçe organların etrafını çevreleyen yağlanma artıyor. Biz hangi diyeti yaparsak yapalım, stres seviyeniz yüksekse maalesef kilo verme süreciniz yavaş seyredecektir. Bu yüzden vücudunuzda serotonin artışını sağlayacak magnezyumdan zengin besinlerle beslenmeye özen gösterin. Sürekli stres altında olduğumuzda vücudumuz bizi hayatta tutabilmek için enerji depolamaya başlıyor. Bu yüzden yoğun stres altındaysanız serotonin artışını sağlayacak, stres seviyenizi azaltacak besinlere yönelin. Özellikle de magnezyum açısından zengin besinlere yönelebilirsiniz. Ayrıca açık havada yürüyüş yapmak gibi serotonin seviyesini arttıracak, stres seviyesini düşürecek fiziksel aktivitelere de yönelebilirsiniz. Sürekli stres altındaysanız vücudunuz sizi hayatta tutmak için enerji depolayacaktır. Yani yağ yakım metabolizması yavaşlayacaktır. Bu yüzden yoğun stres altındaki kişiler vücutta serotonin artışını sağlayacak besinlere ve fiziksel aktivitelere yönelmelidir.
Özellikle bitter çikolata gibi serotonin artışını sağlayan ve magnezyumdan zengin gıdalara yönelebilirsiniz. Açık havada yürüyüş yapmak da vücuttaki serotonin seviyesini yükseltir. Fırsat buldukça fiziksel aktivite düzeyinizi yükseltmeye çalışın. Kilo veremeyenlerin yaptığı altıncı büyük hata ise hafta içerisinde çok güzel diyet programlarını uygulayıp hafta sonu bozmak oluyor. Hafta içerisinde açığa çıkardığınız kalori miktarını hafta sonu alıyorsanız eğer maalesef istediğiniz sonucu alamazsınız. Bunu online danışanlarımda ve yüz yüze danışanlarımda da görüyorum. Tuğba Hanım, hafta içerisinde o kadar güzel diyetimi uyguluyorum ki tartıldığımda da çok güzel sonuç aldığımı görüyorum. Ama cumartesi günü geldiğinde cumartesi günü bir kaçamak yapmaya başlıyorum. Ardından pazarda yiyorum. Pazartesiye kadar bir daha da kendimi kontrol altında tutamıyorum diyorlar. Pazartesi günü tekrardan haftanın ilk günü olduğu için yeniden sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorum diyorlar. Ancak belirttiğim gibi hafta içerisinde oluşturduğunuz kalori açığını hafta sonu yeniden alıyorsanız maalesef etkili sonuç alamazsınız. Kilo kontrolünde enerji dengelemesi esastır. Kalori açığı bozulursa kilo kaybı durur. Yani hafta içerisinde diyet programınızı uygulayıp hafta sonu pizza, hamburger tüketiyorsanız maalesef o haftanın emekleri boşa gitmiş olacak. Hafta içerisinde diyetinizi süper uyguluyorsunuz. Hiçbir kaçamak yapmıyorsunuz. Ancak hafta sonu pizza, kebap, hamburger gibi alternatifleri tüketip açığa çıkardığınız kalori miktarını fazlasıyla geri alırsanız maalesef haftayı sıfırlamış oluyorsunuz. Tartı sonucunun değişmediğini, hatta yüksek kalori alımına bağlı kilo aldığınızı bile görebilirsiniz. Yani kilo verme sürecinde aslında farkında olmadan yapılan hatalar kilo verme sürecinizi yavaşlatabiliyor. Aslında beslenme düzeninize, uykunuza, stres faktörüne, gün içerisinde tükettiğiniz içeceklere dikkat ettiğinizde büyük farklar yaratabilirsiniz. Evet, bugün sizlerle diyet sürecinde kilo veremeyenlerin yaptığı altı büyük hatadan bahsettim. Sizin de bu konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa veya sizin de farkına vardığınız hatalar olduysa diyet sürecinde lütfen bunları yorumlarda benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.